Herkese esenlikler arkadaşlar. Evet, yine saymalı taştayız. Görmüş olduğumuz gibi karşımızdaki resimde birçok anlam ve mana çıkabilir. Bakın sanki burada ayak biçimi, kolun biri belli, biri belli değil. Şu alanda. Ayak biçimi, yalnız ayağın altında sanki kaykay var gibi. İlginç bir şekilde. Peki bu fotoğraflar aynı döneme ait yoksa e, pardon bu kaya çizimleri aynı döneme ait yoksa çok farklı zamanlarda mı yapıldı? Tabii bunu da ayrıyetten sorgulamak gerekiyor. Bakın burada insanoğlunun ayakları, gövdesi, lakin burada görmüş olduğumuz gibi yine bakın bu şekilde karşımıza çıkıyor. Peki ama bunu şöyle bir tanımlama yaparsak aslında benim en ilk haliyle karşıma çıkan şu şekilde, şu şekilde burada, burada da e, biraz daha yükselteyim. Şöylemesine. Bu bir insanoğlu, bir kadın diyelim biz ona. Bu şekilde karşımızda mevcut. Hemen burada da doğum yapan bebek mevcut. Çizmiş. En ilkel haliyle. Görmüş olduğumuz gibi. Evet. Bir başkasını açalım. Şunu biraz aşağı indireyim de. Evet, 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 evet. Şunu açalım. Ee, gerçekten çok güzel bir resim değerli dostlar. Bakın şuraya dikkat edin. Aynı dönemde mi yapıldı yoksa çok sonra mı yapıldı bilmiyoruz. Burada Y harfi var. Burada altı var ya da B ya da e, runik alfabe diyebiliriz. Burada K'ye benzer bir şey var. Bakın burada e, yay çizilmiş. Burada yay ile teke avlayan, keçi avlayan bir kişi oğlu. Çok güzel bir resim. Ama aynı döneme mi ait onu bilmiyoruz. Evet, bunu kapatalım. <clears throat> Bakın burada atın üzerine binmiş bir kişi oğlu kayada. Biz buradan atın evcilleştirildiğini anlıyoruz. Elinde de büyük bir ihtimalle yay var. Tam şurada. Hatta üzerine çizelim. Şurada. Tam görülsün diye. Elinde de yay var. Evet, burada da yine değerli dostlar çok güzel bir resim. Bakın. Burada sabana sürülmüş. Sabana sürülmüş iki tane hayvan görüyoruz. Büyük bir ihtimalle at. Çünkü burada tekerlek var. Burada da görmüş olduğunuz gibi sabanın şeyi var. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Yalnız burada da yine avcılık yapan, teke avlayanlar var. Tarım, hayvancılık, hayvancılık ve tarım beraber gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hem yaban hayvanını avlıyorlar hem de evcilleştirdikleri hayvanlarla toprağı sürebiliyorlar. Karşımızda çıkıyor. Bakın az önceki resme denk olsun diye açtım bunu değerli dostlar. Aşağı yukarı. Şurası beni ilgilendirmiyor. Bunlar büyük bir ihtimalle daha sonra. Yalnız şu çok ilginç değerli dostlar. Bakın. Kafa kısmının içerisinde koçbaşı var şurada. Koçbaşı var. Bir döngü denge içerisinde yumruklar sıkılı, kuyruk var. Kuyruğu gördünüz mü? İlginç bir şekilde kuyruk çizmiş. Tabi bu noktalamaların falan hepsinin bir anlamı, manası var. Hele bir de koçbaşı. Görmüş olduğumuz gibi. Kafa kısmında. Bakın burada da yine Türkler medeniyetsiz, Türkler e, göçebedir diyorlar ya hani. Hani Türkler hayvan gütmekten başka bir şey anlamaz. Tarım şeyde başladı, Sümerler'de başladı falan filan iddiaları var ya, onun için gösteriyorum. Buyurun. Tarım. Kayaya çizmiş adamlar.
Ama söylediklerine göre Türkler davar gütmekten başka bir şey yapmamış. İddiaya göre. Tabii söylemek kolay. Ha, şu fotoğrafı da açayım. Şu da çok güzel bir fotoğraf. Çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi. <clears throat> Bakın şu fotoğrafı genelde görürsünüz. Genelde ben gösteririm bunu. Atın üzerinde. Bakın elinde yay ve ok av yapıyor. Av. Görüyorsunuz av alanı. Bu neydi? Ona lan. Aa, çok ilginç. Önlerindeki ne böyle? Çüş. İnanmıyorum. Galiba şu teki arkadaşlar. Şu alandaki teki tahmin ediyorum. Keşke fotoğraf daha temiz olsaydı. Bakın boynuz nasıl gelmiş. Bakın boynuz öne doğru çizmiş. Bakın. Yani şöyle çizmiş boynuzu. Çizemedim de. Ters F gibi yapmış. Boynuzu bu şekilde çizmiş. Görmüş olduğunuz gibi şu alanda. Keşke fotoğrafın çekerken tam böyle net çekselerdi. Ama işte elimizdeki imkanlarla yetinmeye çalışıyoruz. Evet, bu fotoğrafta mamut avını gösteriyor değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar mamut. Mamut avı. Şimdi bu fotoğrafı beş bin yıllık diyebilir miyiz biz? Mamut avı. <clears throat> Burada bir tane kişioğlu var. Burada yine mamut var. Bakın yine mamut. Yine mamut. Görüyor musunuz? Bakın hatta şuradaki mamutu ok atıyor. Bakın. Şu. Şu mamuta ok atıyor. Görüyor musunuz? Buradakinin elinde büyük bir ihtimalle mızrak var. Mamuta saplıyor. Bakın. Buradaki mamuta ok atıyor. Bakın. Okluyorlar mamutları.
Bakın yine burada da bir avcı. Kafası çok ilginç. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Kafası çok ilginç. Görmüş olduğunuz gibi. Yay görüyor, ok atıyor, avlanıyor. Ama kafası insan kafası biçiminde değil. Buranın ne oldu? Bir şey yaptım ben ama. Heh. Bakın bizim ee, burada çok önemli, büyük bir ihtimalle yazı var ama aynı zamanda da ee, çok önemli desenler var. Üzerinden geçmeye çalışalım. Karşımıza ne çıkacak? İlginç bir şekil çıkıyor karşımıza. Gördünüz mü? Karşımıza çok ilginç şekiller çıktı. Bakın şurada şu var. Hemen altına da şunu vuralım. Bunu biz damga olarak görüyoruz değil mi? Şu şekilde. Görüyoruz değil mi bunu? Gördünüz mü? Karşımıza birçok tamganın karışık hali çıktı karşımıza. Karışık hali. Şu. Daha sonra bunlar alfabeye de dönüşecek. Görmüş olduğumuz gibi.
Bakın şunu çizelim bir de. Karşımıza şu da çıktı. Daha sonra bu Latin alfabesine de girecek. Latin denilen alfabe de girecek. H olacak. Bu da daha sonra yine Latin alfabesine girecek. E, Runik alfabeye girecek. Şeklini alacak. Gördünüz mü? <clears throat> Bunun ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim değerli dostlar. Ayaklar. Bu büyük bir ihtimalle, bakın bu büyük bir ihtimalle mezar koruyucusu. Büyük bir ihtimalle mezar koruyucusu çünkü böyle ayaklara sahip bir hayvan benim bildiğim yok. Kafa. Kuş kafası. Gagayı görüyor musunuz? Ay senin ben. Şöyle yapalım. Gagayı görüyor musunuz arkadaşlar? Gagayı. Tahminen çok net bir şekilde geliyordur. Kuyruk. Kuş değil. Yırtıcı bir hayvan değil. Ayaklara baktığımız zaman çok ilginç bir gövdesi var. Kaç yılına ait bilmiyorum. Ve üzerinde de şekiller var yine. Üzerinde de çok ilginç şekiller var. Karma karışık şekiller var. Ki bunları tek tek ele aldığımız zaman karşımıza zaten damga çıkıyor. O da ayrı bir konu. Ve benim tahminimce korugan, mezar koruyucusu tahmin olarak bir başka taşı çizmiş. Taşı kazıyarak yapmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu neymiş? Ha bir saniye. Dur.
Ee, heh. Ha, şimdi bunu biraz nasıl büyüteceğim? Şöyle büyüteyim. Bakın değerli dostlar. Gördünüz mü Efe oyununu? Efe dansını gördünüz mü Efe oyununu? Günümüzdeki eller yukarıda. Gördünüz mü? Eski haline getirelim şunu. Evet. Bakın. Erkeklik organını aktif halde kolu yere kadar çizmiş. Burada da doğumu mesajlıyor sanki. Yani ölümden sonra bir doğum nasıl oluyor? Ee, yarıktan erkeklik organının girmesi lazım ki doğum olsun. Yani kadın hamile kalsın. Bakın bunların hepsi birbiriyle iç içe aslında. Bu tanımlamaların tamamı iç içedir. Bununla ilgili çok geniş ve detaylı bir video yapacağım. Yine tepki yiyeceğiz. Bir sürü laf yiyeceğiz ama olsun. <clears throat> Bilim bilimdir. Bu neymiş? Ha, bunu defalarca göstermiştik. Çok güzel bir resim ama. Bu nedir? Bu da çok güzel bir resim. Atlar. Bakın şurada kırılmış atın boynuzu var. Bunlar gök atları. Bakın burada atın boynuzu var, kırılmış taşta. Bazılarında boynuz var, bazılarında yok. Göğün atları, gök atları bunlar. Göğe yükselebilen atlar. Ölünün göğe yükselmesi Tanrı'nın gökte olduğu anlamına gelmez. Mesela bu İslam dininde de aslında öyledir. Kişinin öldüğü zaman cennete gitmesi e, İslam dininin Allah'ın cennette olduğu anlamına gelmez. Ölü cennete gidiyordur. İşte bu, bunların tamamının kökeni de zaten buralardan geliyor. on bin yıllık, yirmi bin yıllık, e, belki elli yüz bin yıllık, hatta iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin yıllık bir inanışın e, sonucu. Yani Tanrı İslam dininde de her yerde. Neden? Çünkü zaman.
Yani Tanrı gün dönümü aslında. Şeydeki İslam dinindeki Allah gün dönümü aslında. Onu öyle görmek gerekiyor. Denge, dengeme, dengeleme anlamında. Tabiatla, doğayla konuşan ve e, tabiatı, doğayı konuşarak anlayan kişilerin e, yaptıkları çıkarım sonucu bir inanç meydana çıkıyor. İslam dini de öyle olmuştur. Evet. Aşağı yukarı on sekiz dakikalık bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.